Ölüler sanırlar ki diriler her gün helva yiyorlar. Bu atasözünü daha önce duymuşsunuzdur herhalde. Böyle bir şey var mı bilmiyorum ama bazı şeylerin göründüğü gibi olmadığını iyi tasvir ediyor. Evet, uzaktan baktığımızda bize cazip görünen ama ulaştığımızda hiç de sandığımız gibi olmayan başarı da aynen böyle. Çünkü başarıya ulaştığımızda doğru dürüst keyfini sürmeden farklı sorunlarla dolu yeni bir sürece başlarız. Mesela üniversiteyi kazandığınızda ya da yeni bir işe girdiğinizde patron veya öğretim görevlisinin sanki ortada önemli bir şey yokmuş gibi konuşmasıyla ve size görevler yağdırmasıyla çoktan başarınıza dair alkışları unutmuş ve yeni bir sürecin içine girmişsinizdir. Kazandığımız her başarı şüphesiz bizi daha bilgili ve becerili yapar. Tıpkı büyüyen bir adanın denize kıyısının büyümesi gibi bilgi ve beceri adamız büyüdükçe cehalet kıyımız da büyür. Dolayısıyla hayatını kutlama modunda götürmek isteyen ve biliyorum zaten diyen ego için gerçekten zor bir durum. Neden derseniz şöyle söyleyeyim. Bilgi ve idrakimiz arttıkça daha az bildiğimizi idrak etmek çok özel bir tevazu ahlakıdır. Ve ego ile ilgili ilk gerçeği fısıldayayım. Ego öğrenmeyi hiç sevmez. Eğer kazandığımız başarıyı devam ettirmek ve hızlı sönmek istemiyorsak, egonun yeni biçimiyle nasıl savaşılacağını ve onu yenmek için hangi değer ve ilkelerin gerektiğini öğrenmek zorundayız. Bu videomuzda başarıyla hortlayan yanımızı masaya yatıracağız. Ahmed-i Serhendi'nin meşhur bir sözü var. Melik'in hediyelerini ancak matiyeleri taşır diye. Gerçekten de öyle. Aristo da aynı şeyi söyler. Erdem ve eğitim olmadan iyi talihi taşımak zordur der. Sadece yola çıkarken öğrenci olmak yetmez. Bir önceki bölümde bunu konuşmuştuk. Herkes ve her şey öğretmendir. Hatta düşmanınız olsa bile. O halde ilk dersimizi kenara not edelim. Başarıyla birlikte öğrenmeyi, yani öğrenciliği devam ettirmemiz lazım. Tabii ki ego öğrenmeye dirençlidir ama profesyoneller zorlanmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi daha çok severler, unutmayın. Başarıyla gelen nimetler çoğunlukla bizi mutlu etmiyor ve başkalarının sahip olduklarını da istiyoruz. Halbuki yola çıkarken ne kadar mütevaziydik. Ama başarılı olduğumuzda önceliklerimizi unutuyor ve egonun hükmü altına giriyoruz. Başarının sağladığı fırsatlar veya daha başarılı insanlar hırsımızı tahrik ediyor. Bu hiç bitmez bir döngüdür ve işin garibi yaşadığımız çağda sistemlerin çoğu bunun üzerine kurulmuş gibi. Ama buna ne kadar güç yetirebiliriz? Dünyadaki sınırlı süremize rağmen ego sürekli imrenme ile bizi bu girdabın içine sokar ve iliklerimizi kurutur. Kendimizle ilgili bir acı gerçek daha. Ego takası reddeder.
Hepsini ister. Hırsımız nedeniyle bir sürü işe el atarız. Çünkü hiçbir şeyden geri durmak istemeyiz. Her şeyin bizim olması mümkün mü? Elbette değil. Bu nedenle seçimlerimizin neyi dışarıda bıraktığını bilmemiz gerekir. Çünkü seçmek diğerlerinden vazgeçmektir. Sahip olduğumuz şeylerin bizlere yetersiz gelmesi biraz da bununla ilgili. Ego takası reddetse dahi kader bize hep takaslarla gelir. Ve aynı anda olabileceğimiz şey sayısı çok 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 kısıtlıdır. Hani derler ya, bir koltukta iki karpuz taşınmaz diye, aynen öyle. Bu nedenle hedeflere göre strateji belirlenir. Farklı hedefleri aynı anda götürmenin bir sınırı vardır. Yoksa farklı stratejilerin çakışmasına neden olur. Sizin için neyin önemli olduğunu bilmezseniz bu hırs döngüsünden, ömrü zayi etmekten ve başkalarının başarıları karşısında kendimizi kötü hissetmekten paçayı kurtaramayız. Hedefe ilerlerken çok emek sarf etmek, zorlu engelleri aşmak, fedakarlıklar yapmak derinlerde bir rövanşı besler. Nasıl yani? Dayanabilecekseniz buna bir neşter atalım. Başarı neticesinde sahip olduğumuz güç bizde bazı halüsinasyonlar meydana getirir. Yolun başında samimi duygularla ve fedakarlıkla bir şeylere ulaşmak için gayret ederiz. Ama bu duygular zamanla kibre ve hak görmeye dönüşür. Kendimizle ilgili acı bir gerçek. Ego paylaşmaktan nefret eder.
Eddie, sen bana küçük dilimi verdin.
E, Evet doğru Büdü. O küçük dilim, bu da büyük dilimi. Sana o dilimi verdim çünkü büyük dilimi ben yemek istiyorum Büdü.
Eddie, bu hoş bir davranış değil ki.
Aa, neden hoş olmasın Büdü?
Yani bak, e- eğer benim iki dilim pastam olsa, büyük dilimi sana verirdim, küçük dilimi de kendim yerdim.
Hı? Aa, e, e, şey Büdü, e, küçük dilimi zaten sen yiyeceksin.
Hı?
İşte Büdü.
Çünkü cefayı çeken sizsiniz. Dolayısıyla o yalnızca sizindir. Başkaları sadece figürandır. İdareyi başkasına bırakamazsınız. Yoksa bir çuval incir berbat olabilir. Nihayetinde herkes yatarken siz çalıştınız. Herkes keyif sürerken siz cefa çektiniz. Kim sizden daha fazla başarınıza kıymet verebilir ki? Doğru. Ama bu dürtü bir süre sonra kontrol bağımlılığına dönüşür. Yani siz kontrol etmezseniz herkes yanlış yapıyordur düşüncesi sizde yerleşmeye başlar. Anneler çocuklarını, eşler birbirini, öteki berisini derken bütün sistemi kontrol üzerine kurgulamaya başlarsınız. Kontrol bir yere kadar makuldür ama keşke o makul çizgide kalabilsek. Çoğunlukla bizi paranoyanın kıyısına bırakır. Kontrol dürtüsü insanların size karşı ayrı, arkanızdan ayrı davrandıkları hissiyatını pompalar ve artık ibre tersine dönmeye başlar.
Kontrolle siz insanları takip ederken artık kişilerin sizi takip ettiğini, sürçmenizi beklediğini, hatalarınızı not ettiğini düşünmeye başlarsınız. Evet, paranoyaya hoş geldiniz. Artık bizden şüphe duyanlara kendimizi kanıtlama arzumuz bizi yönetecek. Toparlarsak, başarıyla birlikte hortlayan ve birbirini takip eden kendini haklı görme, kontrol çılgınlığı ve paranoya bizlere kendimizi olduğumuzdan daha büyük hissetmemizi, gerçeklikten kopmamızı ve başarılarımızla ilgili abartılı hükümler vermemize neden olur. Unutmayın, tarih samimi gayretlerle başlayıp sonunda gerçekliğini yitiren komutan, bürokrat ve iş adamlarıyla dolu. Ha bu arada insanların çoğu başarıları hakkında çoğunlukla yalan söylerler. Başarısını kısa cümlelerle anlatmayı pek tercih etmezler. Halbuki yola çıkarken nereye varacağını çoğumuz bilmeyiz. Ya da sadece kendimize düşeni yapmış ve elimize geçen fırsatları değerlendirmişizdir. Dolayısıyla başarıya ulaştığımızda her şeyi kendimizin planladığı hikayesinin hiç olmadığını kabul etmeliyiz. Egonun süreçteki mahrumiyetlerinizden ötürü sizden rövanş almasına müsaade etmeyin. Yola çıktığında aileler, şirketler, devletler, takımlar çoğunlukla sıkı bir birlikteliğe sahiplerdir. Bir araya gelirler, beraber çalışırlar, fedakarlık gösterirler ama kazanma kuşağında başkalarının takdir ve ilgilerini çekmeye başlayınca bizi bir arada tutan o bağlar hızla gevşer, tek ruh egolara bölünür ve takım atomize olmaya başlar. Kazanma kuşağında kaybetmek budur işte. Ego, kendimizin daha iyi ve özel olduğumuzu, problemlerimizin ya da deneyimlerimizin diğerlerinden farklı olduğunu, kimsenin bunları anlamayacağını düşünür. Başarının ışıklarını üzerimize çekmek için kendini bu yoldan şişirir. Bu ciddi bir ego hastalığıdır. Kariyerlerimizin başında bir şeyleri feda etmek hepimiz için daha kolaydır. Hatta bu gereklidir de. Çünkü takımda başka türlü nasıl yer alabiliriz? Ama içerisinde bulunduğumuz takım bir kere başardıktan sonra kendi payımızı unutup gelen başarının tümüne göz dikince, ki kendince haklıdır ego, ne de olsa siz olmasaydınız o başarı olmayacaktı. İşte o zaman övgülere muhtaç hale gelirsiniz ve daha da zayıfsınız. Başarının komik yanı da bu işte. Egonuzu söndürmezseniz bu his sizi hiç olmak istemediğiniz biri haline getirebilir. Bu açıdan başardığımız şeye ihtiyacımızın olmaması çok önemlidir. Elimizden alındığında onlarsız da yapabilmeliyiz. Süreçte zaten alacağımızı aldık. Sonuçlardan düşen pay bize yeter zaten. Gerisine kim sahip çıkarsa çıksın çok da önemli değil.
Eğer başardığımız şeye fazla bağlanırsak egonun hastalığı nüksetmeye başlar. Bu tür baş dönmelerinde çözüm olarak hizmet zamanında ileri, ücret zamanında geri durmak gerekir. Yani süreçte aktif, sonuçta pasif olmak. Eğer zorlanırsak aklınıza Sultan Yavuz'u getirebilirsiniz. Önemli bir sefer dönüşü kendisini tebrik için bekleyen halkla karşılaşmamak için gece şehre girmiş ve yatağını da yere serdirtmiştir. Diyebilirsiniz o kadar abartmayın, bir yeri fethettiğimiz falan yok. Altı üstü sınavı kazandık, terfi ettik, evlendik. Size bir sır vereyim o zaman. Başarının büyüğü küçüğü yok. Hepsi aynı hissi insana veriyor. Çok harika bir nimet aslında bu. Ama biz nimeti değil kendimizi büyütüyoruz. Nimeti büyütsek şükürle dolarız. Ego her başarıda kendini büyütür. Teşekkür etmeyi hiç sevmez. Çözüm olarak kainatın enginliğine açılıp küçüklüğümüzü hissetmek bizi bir nebze dengeleyebilir. Gökyüzünde yıldızların haşmeti, azametli dağlar yahut uçsuz bucaksız sahiller bize tevazu hissini verebilir. En basitinden ara ara mezarlığa giderek orada yatan herkesin bir zamanlar önemli işlerinin olduğunu düşünmek bile bizi dengeleyebilir. Gurur insanı olduğundan daha iyi olduğuna ikna eden sihirli bir ses. Eğer ayık olmazsak ciddi sürçmeler bizi bekliyor. Çünkü başarı ile birlikte gelen sorumlulukları kibrimiz ve karizmamız çözemez. Sorunlar ancak sağlam tedbirlerle nispeten kalıcı çözülebilir. Başarı devam ettikçe gururun cazibesi de büyür. Gurur bizi köklü çözümlerden uzaklaştırır. Elbette insanız. Aynı tempoda olayları göğüsleyemeyiz. Hiç mi hakkımız yok gurur duymaya dediğinizi duyar gibiyim. Bir terazi gibi düşünürseniz ayıklık başarıyı dengeleyen karşı yüktür. İşler ne kadar iyi gidiyorsa o kadar ayık kalmamız lazım. Siyaset ve iş dünyasında bunun örneklerini çok sık görebilirsiniz. Güç ve başarı arttıkça karizmatik söylemler artar ve liderler yüzeyselleşirler. Ama yeni problemleri geçmiş başarıların gururuyla çözemezsiniz. Sadece bir süre bastırabilirsiniz. Gurur egonun en önemli gıdası ki bir adım sonra kişiyi kibre sokacaktır ve gurur haddi zatında iyi bir yalandır. Bizi olduğumuzdan daha iyi gösterir. Belki de bu yüzden dinimizde gurur ve kibir ciddi bir sürçme olarak tanımlanır. Tarihte birçok yöneticinin kendine bu konuda uyarması için birisini vazifelendirdiğini bilirsiniz. Hatta Hazreti Ömer saçları ağarınca gerek kalmadığı için bu kişinin vazifesine son verdiği nakledilir. Neşter atacağımız ufak bir yer daha kaldı. Videomuzu onunla bitirmek istiyorum.
Kazanınca hızlı yükselmeye başlıyoruz ve namlu hep bize çevrilidir. Artık başkalarına karşı daha fazla sorumluluğumuz vardır. Zengin olmanın sorumluluğu size sağladığı hazdan daha fazladır. Eğer bunu göz ardı ederseniz orada fazla kalamazsınız. Tanınmış bir sanatçı, öğretmen, doktor ya da bilim insanı olmanın topluma karşı farklı sorumlulukları vardır. Oralardan gelecek sorumlulukları kaldırmada eğer kendinizi yenilemezseniz serüvenimiz fazla uzun sürmeyecektir. Çok fena çakılabiliriz. O kadar çabaladıktan sonra belki de zirvede rahat edeceğimizi düşünüyorduk, değil mi? Ama ne yazık rahat yok. Daha doğrusu başarı tanımınızı gözden geçirin daha iyi. Çünkü bu haliyle başarı egonun çok da isteyeceği bir şey değildir. Çünkü ego için başarının gurur duymadıktan ve rahat etmedikten sonra hiçbir anlamı yoktur. Süreçlerde yapılan hatalar belki çok fazla fatura çıkarmaz bize. Ama zirveye çıkınca hata yapma şansımız pek yoktur. Zirvelerde bizi hırs ve paranoyadan koruyup alçak gönüllü ve ayık kalmamızı sağlayacak bir yola ihtiyacımız vardır. Orta yol veya adalet denilen o çizgi. Bu çizgi üç duygudan meydana gelir. Cesaret, iffet ve hikmet. Hatta namaz kılanlar günde kırk defa sırat-ı müstakim kelimesiyle bunu kazanmak için dua ederler. Bunlarla ilgili detaylı bilgiye şuradan veya videonun sonunda vereceğim linkteki irade serimizden bakabilirsiniz. Peki gelelim madalyonun diğer yüzüne. Başarısızlık. Nihayetinde süreçlerin çoğunda başarısız oluyoruz. Sürekli peşinden koşsak da başarı arada bir yakalanabiliyor. Ama başarısızlıkla daha çok karşılaşıyoruz. Ego bizi başarısızlıkta nasıl vuruyor? Öğrenmek ister misiniz? Onu da bir sonraki videoda konuşalım. Buluşuncaya dek başarınızı omuzlarınızda taşıyabilmek temennisiyle kendinize gerçekten iyi bakın.